Böyle devam edelim. on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş.
Buldu da böyle bekletiyor mu yoksa arıyor mu şu an?
Bilmiyorum ki şu an galiba bizim şeyden çıkmamızı bekliyor. Çıkmadığımız için otomatik buldu. Hadi bakalım şimdiki rakibimiz kim?
Ben ne kaleciyim lan? Yok kaleci değilim.
Hadi. Lan ben video kaydediyorum da galiba gene takılıyor öyle ya. O oyundan kaynaklanıyor ha.
Aynen aynen. Böyle hafif şey racing kapalıymış gibi değil mi?
Hı hı.
Ha bende de oluyor.
At at el. Rakip kim bakıyorum? Chelsea.
Welcome to this Season League match.
Hadi bakalım Ersin.
Today it's Paris Saint-Germain against Chelsea.
Ben gene kırmızıyım bu defa ama.
Your team is Martin
Harbi mi?
Ha.
Tyler and Alan Smith.
Oğlum bu niye böyle oluyor ya?
So promotion is the target today. Of course, they have got fullback position in the other games as well. But a draw is enough for to do it this time.
Yemedi Fro.
Uç.
Sorry Fro.
They can almost touch it now.
Oğlum ikimiz de taklaları.
They just need to do basically what they've been doing most of this campaign.
Şimdi maviyim ben değil mi? Kafam karıştı bir an ya.
And, uh, they'll be home and hosed.
Sakin.
He read it, cut it out. Thiago Motta. Cavani.
O top çıkmaz. Efsane bir de pas gelir.
Picking out Ibrahimovic.
Sakin.
There's the ball in. Lavezzi!
Kendimi orta açtım.
No chance after that save.
<laughs> Oğlum. At aşağı. Adamsın lan. Kale oğlum. <laughs> Tırstım lan.
Fro sorry. La.
Soru yok. No sorry. Oyna.
Cavani.
Efso paslar devam ediyor. De, dibe atmayacağım bir daha. Çıktı çıksın çıksın çık.
Oğlum bu dokunuyor abi, kendi otomatik dokunuyor. Hadi kaç. Oğlum çok offside'dayım lan.
Good position. They've worked this attack.
Şu an değil mi abi?
Rahat ol, rahat ol.
Quite a dangerous position now.
Al.
And the cross is in.
Vur. Lan boş ver. <laughs> Hadi be, şansa bak
Bak.
Change of possession here.
ya. Ulan ben de çıktı zannettim ha.
Ivanovic.
Bir an bıraktım.
Oğlum boş kaleye atamadın ya.
Niye gitti lan o kadar dibe oyuncu? Adamla beraber yürü ya.
The cross coming in. Into Hazard.
Bak bu kadar.
It's a defender's ball.
Of.
Kaleciyi görüyor musun ha? Hanku. Üçteyim abi, bomboşum.
Erso.
Hayır.
David Luiz.
Erso start'a bas Erso.
Ne oldu?
Benim joystick'in şarjı bitiyor. Dur.
<laughs>
Hemen başka bir joystick'ten pil alıyorum şu an.
O şarjda mı lan senin joystick?
Hmm.
U S B ile değil miydi?
Hı?
U S B ile değil miydi?
Yok. Kablosuz ya.
Ha.
Dur. Takıyorum.
on sekiz saniye.
Tamam. Başlayabiliyor. Full şarj taktım şimdi. Ulan ne tırstım ha. <laughs> Çünkü maç yanıp sönmeye başladı Ersin.
Ee, Cici ol.
Dedim bu G G gidecek.
O C C'sin.
One thing at Chelsea we did see ourselves,
Hayır kardeş.
Oyna ne G G.
Alan, was the end of the Mourinho unbeaten home record in the Premier League.
Ben en son bin dokuz yüz doksan vuruyorum.
We've gone seventy-seven games and then Sunderland turned up. And here's the shot. Good stop by the goalkeeper.
<laughs> Ersin zoru deniyor.
<laughs>
İbrahim'de de ne bacak var lan, oraya kadar girdi gene.
Yalan.
Bunlar da noob ha. Bakalım.
Şimdi öyle deme be Fırat. Deme öyle ağzını çeksin.
Hadi bir elde verek.
The Chelsea
Yani bir elde verek de.
<laughs>
and Mourinho's
Sanki hiç öyle.
Kaleye dön.
home record only went to the thirteenth. Brilliant opening.
Şu an
Of be of. Ulan ölümcül müdahale yaptım ha. Yoksa babalara babalara.
ben babalara. Ben de. Gördüm onu Fırat.
Efsane. O zaman benden de.
İçerideyim.
Oh, in goes the cross. It looks dangerous, but the defender read it well.
Ah be.
Fırat vur Fırat.
Tries his luck. He's reached it and he's brought it
Ah.
Köşeye plase bıraktım da. Yemediler yemediler. Uf, mermi gibi gitti lan.
Lan nasıl gitti o?
from an effort from a long, long way out.
Arka arkaya zorluyoruz Ersu. Hadi bakalım.
Right in quickly to try and win the ball back.
Güzel.
Touch. Time to take it over the line.
Bizde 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 bizde.
Bak her yönden oynuyoruz. Kanattan da oynuyoruz, ortadan da. O güzel.
David Luiz. Lucas.
Ah. Çok güzel bir Ersin.
Aç.
Here's the cross.
Lan ben niye kendimi açıyorum ya?
Vur.
Goalkeeper.
İbrahim'i açtıkça arkada cüce <laughs> atıyor ya.
<laughs>
Dön kaleye.
Hayır.
Lan ne yapıyorsun Ersin? Tırstırma adamı lan.
Zlatan Ibrahimovic.
Oha. Lan önünde kalsa on numaraydı ha.
Reasonably even fixture.
Ya kalmadı o.
But Chelsea will be going out all the way to try and win it.
Ee, şöyle baktım da atamadım lan, dur.
Throw in for Paris Saint-Germain.
Ara pas ataydın.
Düşün, düşünmekten pas atamadım.
<laughs>
Uzun atacaktım birine, İbrahim yakındaydı ondan.
Matuidi. Thiago Silva.
At arkaya. Adamsın lan.
David Luiz.
O zaman şöyle. Yanlış ya ulan çok da basmıştım halbuki.
Maxwell.
Lan fol
O, o ne?
Paris kick.
ya oynat be. Ulan Ersin on numara gitmişti.
Helal.
Ya hakem senin ben var ya.
<laughs>
Gene atarız, sorun değil öyle pasta. Şöyle. A, ulan İbrahim sen nereye?
Sen nereye ben oraya Fırat.
Lavezzi.
Yuh hocam oha.
Allah.
The referee stepping in to sort this one out.
Ulan bir koydu uçtum.
Seems to Carrot.
Adam ülke değiştirdi lan bir böyle.
Oğlum çok sert oynamaya başladılar ya. Bak Ersin dur şu kana ka içeriği göremiyorum ki.
İçeri, içeri at, içeri atalım ya.
Bak dur dur. Şu, şu kanada geldim bak. Çabuk çabuk çabuk.
Oğlum adam var orada ya.
Lan ne yaptı? Aman tanrım. <laughs> Ersin sen nasıl bir düşünce? Herkes de bekledi lan.
David Guetta.
Ulan ya.
<laughs>
Nemanja Matic.
Sakin. Neyse ben on... Aha, kaleye dön. Kale. O zaman şöyle bir asist yapayım ben sana.
Well, that's back to the goalkeeper.
Lan niye gitmiyor ya? Bana bir şey oldu ya.
I guess it's a tribute to Oscar. He did
Sakin, sakin.
Abi lan bırakın.
score that very late goal in the seven one humiliation to Chelsea in the
Hayır.
Aa!
semi-final. Typical of him, keeping going right to the last, whatever the circumstances.
Oğlum bana geçtim. Geç.
Üf. Artık teksin Ersin.
Chance for it!
Oğlum efsane gittin lan.
<laughs> Çıkarmadılar lan o.
Oha. Aralardan falan geçti lan hep.
Böyle de pas atarım, vurursam gol olur.
Allah aya ulan var ya bala dokundu ha.
Nemanja Matic.
Alacağım da onu.
Oscar.
Ananı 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 sakin.
Oğlum tut şunu, tut şunu.
İki kişiyiz abi, o hiçbir şey yapamaz. Lan!
Gregory Van der Wiel. Thiago Motta.
Dur.
Fırat çok iyisin. Fırat.
O Ersin'e bak.
And it's presented by the opposition.
<laughs> Çıkarmıyor da lan topu. Israrla Ersin.
<laughs>
Two minutes left. That's added time.
Aa dönemedim. Sakin, bende o, bende bende.
Hadi. Kalan.
Takes the shot off, and it's Sirigu with a super save.
Out'a gidiyordu ha o. Kaleci boşa zıpladı.
They're coming up to Chelsea.
Ulan. Bakayım.
Şimdi dur.
Yok.
Ben içeriden bir adam alayım. Heh İbrahim.
Transfere
Anneanne.
And it's to Cavani.
Transfere girdim. Transferden
Erso. Ay ulan onu geçsem atardım ha.
bak squat'ın orada transferden işte bak ya da squat'ından şeye bas. Burada sığ da orada bir mi dediğini.
Cross it.
Ersin'den efsane defans. Gelişine vuruyor her topu.
To you.
<laughs> Af yok.
Nil nil at
Ulan biz gene daha iyiyiz ha.
teams level, just as expected, Alan.
Buradan satması olması lazım işte.
Yeah, it's been a good first half, and we've had a few chances, but uh, I don't know, I think in the second half we might see a little bit more of an open game and even more chances.
Oyuncu kartı değişik. Luka geri git.
Basılması tutunca aa. Olmadı benim detaylar. Burada mesela squat'a geldikten sonra direkt seçenek var. S'ya basıyorsun bir tane şey çıkıyor, bunu çıkıyor.
Erso başladık.
Ya sat diye.
Here we go with the second half then with Paris Saint-Germain.
GoPro.
Lan sen de lan sen de.
O pardon. Alırız tekrar ya.
And it's a free kick.
GoPro diyor öyle bakıyor.
<laughs>
GoPro ne lan? GoPro diyor kamera var. GoPro da yeni modeli.
Karıştırıyorum abi kırmızı mavi. Ben maviye alışmışım.
Go diyor öyle bakıyor böyle.
Oğlum bunda sevişecek düşeyim ya.
It's a quick break.
Ebesinin gözü.
Aman tanrım.
Oh, that's a fantastic goal! Well, and if they're going to do it today, of course they've got to score again now because that one point
Bu ne yapıyor lan?
Şınav çekiyor ya artist.
is looking a bit daunting to achieve in this match.
Göstereceğiz şimdi biz sınavı kardeş.
Certainly, in defensive
Abi.
Ulan balı attılar ha.
defence, they well, well positioned well, created a
Offside, offside lan
Yok yok arkadan geldi.
good chance, and they've been very clinical.
arkadan arkadan offside lan.
Got to find a way back.
Kaleci ne yapıyor ben onu anlamadım.
Brilliant one-touch finish.
Kaleci uzaya selam çakıyor.
And when you take it like that, Martin, the defender's got no chance, has he, to get a foot in? I gave the keeper no chance, Martin, did he?
Ya cici noob bunlar ya.
And that's how he put into that, really connected with it firmly.
Ağzımı kuleye atam.
So Chelsea in front. Attacking now.
Ulan aşağı kaçsam.
Nemanja Matic. In towards Hazard.
Bende o.
O bunlar gözü açtı ha.
That was an easy decision.
Olsa ha?
This is, is offside.
Bunlar gözü açtı, bir şey oluyor. Ne
Too
He kaçtı.
oluyor böyle?
<laughs>
<laughs>
Eğime kaçtılar oğlum, o top nasıl buldu kaleyi?
Oğlum uzun uzun bir şey at yani.
Erso.
Adamı adamı. Adamı yaladık bro.
strong play by Paris Saint-Germain to win the ball back.
Ah be.
Offside, Ibrahimovic.
Ne offside ya.
İbo offside'daymış. İbo.
Biş.
Benim kol arada gene gidip geliyor. Hayırdır ne oluyor lan? Oğlum kola virüs mü attılar lan?
<laughs> Bozdun mu onu da?
And the goalkeeper can stroll out,
Fura görüyor musun hareketleri benden
At
fingers in it.
yemekten?
at aşağı at.
Showing it's a physical game, but it was there by the team.
Geçeceğim onu, geçeceğim aldım onu.
It's a great challenge.
Oha aldım verdim, ekonomiye can verdim. Kale kale.
Well, that'll run through to the goalkeeper.
Üf üf. <laughs> Adam sana çarptı lan. Heh. Şimdi şöyle bir bakıyorum da.
Fura! At onu. Lan gelmedi ya.
Azpilicueta. Thiago Motta.
Aşağı. Vurdu. Gole bak be.
Build up.
İbrahim.
Wonderful goal.
No. Oh.
Well, they've got that goal, and that might go down in their history books.
Mükemmel bir gol.
Oğlum ne çaktım be.
They point.
Helal ne çok.
This is the uh, promotion moment.
İzleyin, İbrahim atıyor.
Big game for them, isn't it?
Üf.
They've attacked it in, in the right way.
Efsane bir gol.
They've got to continue it.
İbrahim. Ben de araya koşuyorum orada. Abi hadi abi.
Silly there.
doksana astın lan yuh.
So far out with a proper drive.
Uhu. İbrahim.
I'll have another look at this goal.
<laughs>
Taksi yirmi lira yazar oradan ha.
Cicini pus.
Hareketlere bak. Karateci ya bu artist. Siyah kuşağı var bunun ha.
Karate mi? Ha. Güzel söylemiştik.
Psikopat. Çok kendini beğenmiş ama ya.
İt ya.
Olsun oğlum, atsın da beğensin, önemli değil. Biz de beğeniyoruz.
That was the equaliser, and it's one one.
Beğenerek istiyoruz abi. Bize bir formanı falan imzala.
Erso benim joystick gene cici oluyor ha.
Ancak tek
Excellent positioning. The interception is clean.
La Allah ben kendim cici oldum şu an.
Lavezzi.
Araba sataydım keşke lan.
Oscar. Front be.
Fro!
Goal!
Aman tanrım.
Take the lead here.
Az önce gole şimdi yakıştı mı?
This really did put his boot through it to find the left-hand side.
<laughs>
Bu ne ya?
Well, I want to see this again, this goal.
Gol goldür Fro atıyorlar yani adamlar.
Goal conceded, and they are losing at the moment, Paris Saint-Germain.
Cicini
Oğlum benim joystick yavaşladı ya.
Decent tackling there.
Allah Allah. Pili bitiyor itin.
Diego Costa.
Fro! Geç.
Lan nasıl geçmez o?
Player in the way there, and he's defended the ball outside.
Ersoy yedek kulübesine attı. Alın bu topu, saklayın.
<laughs> Evde mahalle maçını halı sahaya götürdük.
Here's Fabregas. Oscar. Good challenge here.
Ersun'la birbirimize Efes pas çalımlar. Oynayın dedi hakem. Erso nereye? Erso nereye?
Atamadım. Gelmedi Fro.
Diego Costa. And the offside
Bir şey
Lan
given.
yapmadık ya.
oynatsa, hayır hayır offside da.
Ha.
Oynat işte, bize aldık topu da.
Sen
Ha?
Atağa kalkabilirdik orada ha.
Taştan silmek mi isteyin? Nasıl o?
Bilmiyorum ki böyle. Sahayı silmek direkt takıma yolluyor.
They've got to keep the ball better than this because it's just away to the opposition.
Ah. Alırım ben onu lan, bana bırak.
Could be dangerous. Good position for the cross.
Fro Fro.
Geçeceğim de bu it bırakmıyor ki, omuza bak lan. Al ulan o zaman. Ananı üzerime çıktı hayvan herif ya.
Paris Saint-Germain the throw. Maxwell. Good movement to get to it.
Allah Allah. Bunlara bir ballık bal modunu mu açtılar, ne yaptı?
Off the player and out.
<laughs>
<laughs> Önlerine falan düşüyor top. Erso. Vay helal aga, kendi kendine paylaş pa, pas.
Thiago Silva.
Pas. Hala kendine.
Lavezzi.
Az daha at da biz oynayak.
And Azpilicueta. They've got the ball back through a very good interception.
Fro harika.
Atma sakın bana.
Ha?
Atma lan, offside atma.
Değil abi değil be.
İyi, offside lan, yukarıda kaldırdı bayrağı.
Boss ha vallahi lan.
O yüzden gitmedim de Allah'tan taça attılar.
Maxwell wants to go to the that's
<laughs> Ersin
Hop bir,
where
suratı.
bir şey oldu, dur benim ekran gitti.
options are.
Lan ne oldu? Oğlum ekran şeye attı ya. Ben de.
Throw.
Fro içerideyim kardeş İbrahim'la.
Very good interception though. Picking out Ibrahimovic.
Ah gelmedi be.
Ersoy yukarı bırakırsan efsane bir şey yapabilirim.
Cavani. And in he goes with the tackle.
Bu muydu? Fray efsane hareketi.
Duvara çarpma modu. <laughs>
Hazard. And that will be
Ay nice.
Taç onların. Neyse bas bas bir şey yapamazsınlar.
Oscar.
İçeride İbrahim var.
Past his man there. And the crossing I like this
Vur. Faul.
Bana, bana gelmedi ki o
referee. Trying to play the
Çok var ya, penaltı da olabilirdi ha.
topu.
free kick. Fair enough.
Keşke biraz içeri gireydim be Fro.
Aa.
Açacığım geç.
Başkasıyla vur oğlum, İbrahim'le vur. Neyse.
There was real danger there until the defender stepped in.
Uuu, <laughs> Ersin.
<laughs>
Oğlum Amerikan futboluna döndü olay. Ba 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 ba.
He was really get out that.
Bir şey de bir şey de vermedi lan.
O adamı taşıdın lan. Hani takımı tek başına taşıdı derler ya.
Bu o işte.
Takımı taşıdı adam ya.
Lavezzi.
Oğlum bunlar cici noob ya.
At da at noob.
Thiago Motta. Matuidi. Chance for the wide man to make some progress here. Would be the perfect way to clinch promotion when you only need a draw to actually win the game.
İşte böyle iki kişi gelince Fro bir kişi olarak bir şey yapamıyor insan.
It will be a smashing achievement for this club so early in the campaign as well.
Şu an var ya bunlar yavaş yavaş maça yatmaya çalışıyor.
And uh, the dreams are very nearly turning to reality.
Oyna la, hiçbir şey yok. La hiçbir şey yok be.
Yok.
Booking.
Oğlum bak ikidir bak zıttıma gidiyor. <laughs> Sarı verdi.
<laughs>
Be a booking.
<laughs>
Yellow.
Thiago bu maçı kırmızı bitirir. <laughs> Net.
Fabregas'a bak. Oğlum Chelsea ne ara aldı Fabregas'ı ya? En son Barcelona'da değil miydi la bu?
Aldı bak.
Could be it.
Lan lan lan. Ya kaleci senin.
Score here. I think these players had already uh, imagined the result and turned it into a reality in their minds before it was uh, put in print, so to speak.
Offside abi bu ne ya? Top ilk attığında neredeydi o?
Abi kalecinin elindeki topa değmek yasak ya.
They are now in a difficult place to get the one point that would give them this early promotion should they get it today.
Öyle bir şey yok ya.
Yeah, and if they do lose today, I think the manager will be absolutely furious because that attitude has not been right at all.
Ya bir sirgo ya.
The goal from Hazard, and it's come off the forehead really solidly.
Almamış ki eline.
Keeper no chance with that one.
Ha.
Have another look at this goal.
Abi gene nasıl yedik ya?
Aman tanrım ya.
And the scoreline is three one.
Hazard bir git Allah aşkına.
Gregory van der Wiel. Support coming up on his left here. Excellent positioning, and the interception is made.
Lan adam çapraza gitmedi.
Burada falan almamız gerekiyor bizim topu.
Maxwell.
Oyna la, hiçbir şey yok.
Chance for it. In with what a goal!
İbrahim! Lan benim pasımda offside olur mu?
Aa.
Adamsın he. Ersin lan sarılamadı bir türlü. Kaçma lan. Lan kaçma.
<laughs>
Nereye lan?
Goal from Ibrahimovic.
Uçarak gitti Ersin.
And what a strike that was.
Ellerini kaldırıyorlar offside.
It's just arrowed into that right-hand side of the goal.
Ne offside lan?
And here is another angle on that goal.
Yalnız avuta gitti zannettim bu şut Ersin.
Ben aynen ben de öyle zannettim dedim.
Arkaya fena gitti. Neyse hadi bir tane daha atacağız.
three two on the scoreboard now.
Neden? Ee, basılı tut ortalıkla.
Nemanja Matic. That's given away possession. Maxwell. This could be a chance.
Süper.
Away! Ibrahimovic! Here's the chance.
Gol!
Ya üç oldu. Üç oldu. İbrahim attı üç oldu.
Adamsın Ersin adam. Kendi kendine nasıl ara pas attın lan? Aman tanrım.
Yeminle beni şaşırdı ya.
İbrahimovic.
İbrahim.
Dönecek lan bu maç hadi.
Vermez ki bir daha.
At pası. At şimdi. Nefis. E bir tane de ben atayım şimdi. Allah.
Got the tackle in. Matuidi.
Hadi be. O geçse hiç ara pasını çakacaktım.
Hadi gör.
Diego Costa.
Ya hocam her şeye faul, her şeye faul. Çakak oğlum kalenin önünde dur. Bunlar buradan bile orta açar.
Is goal.
Aynen lan. Gücünü olmayak. Ay o İbrahimovic'i bile savunmaya götürdüm şu an. Açtı lan. O ya he he he
At elinle. Hadi düşündüğüm pas olursa golü atarız. Oyna. Hadi be.
Onu nasıl alaman İbrahim ya?
Ersin at. Ah be neyse. Olsun oğlum. Bir puan bir puandır bu maçta.
Good match. Nothing to separate the two sides.
Çocuklar da nasıl sevinmişti üç bir yapınca.
Goals, equalise the score.
<laughs> Seviniyor hala bak.
<laughs> Noob'lar.
İbrahim vur şunun ensesinden al bir tane.
Really impressed, Alan, I have to say.
<laughs>
Gidiyor lan vurmaya.
Really impressed with the way they've progressed this season.
İbrahim İbrahim İbrahim.
And they've done it with a bit to spare, haven't they?
Hayretlik yaptı adam ya.
They can still be well.
İbrahim üç, Chelsea üç.
They look at them down now.
<laughs>
on puan olduk. Evet.
There's no better they've stuck
Ligden düşmeyecek. Lan zaten ligde Allah Allah biz düş, düşemiyoruz ki en alt ligdeyiz.
on occasion thoroughly deserved.
Hello.